Yengeç burçlarına. Şimdi tabii artık sizin kendinizi en iyi ifade edebileceğiniz, en iyi dönüştürebileceğiniz zamana geldiniz. Merkür Yengece geçecek sizin burcunuzda, sizin düşünceleriniz, konuşmalarınız, zihinsel enerjiniz hızla artacak, güzel bir sürece gireceksiniz. Kendinizi daha iyi, net bir şekilde ifade edeceksiniz. Böyle genelde yengeçler hep duyguları, anıları, geçmişi düşünerek bazen hırçınlaşabiliyor bazı yengeçler. Ama bu dönem artık özellikle 8 Haziran bugün itibariyle bu hafta kendinizi daha iyi ifade edeceksiniz. Tabii 9 Haziran'da da Jüpiter sizin burcunuza geçecek. Tabii bu da aslında bu hafta itibariyle tam etkilerini hissedeceksiniz. Yani 12 yıl sonra tekrar sizin burcunuzda. 12 yıl önce neler yaşadınız biraz hatırlamaya çalışın. Önümüzdeki bir yıl boyunca ve bu hafta itibariyle de destekleneceksiniz. Şanslı şeyler olacak. Dış görünüşünüz değişecek. Zayıflamak istiyorsanız zayıflayacaksınız. İlişkiler başlayacak. Büyüme sürecindesiniz ama Jüpiter'in bir negatif etkisi var. Hani Yay burcunu yönetiyor. Evet, şans, bolluk diyoruz ama tembelliğe de dikkat etmek gerek. Yani yükselen yengeç ve güneş yengeçler ekstra dikkat etsin. 11 Haziran bu hafta bir de Dolunay var Yay burcunda. Tabii sizin daha çok günlük yaşamınızı, sağlığınızı etkiliyor. Çalışma hayatınızda bir şeyleri tamamlamak istiyorsunuz, bitirmek istiyorsanız ya da bir iş değiştirmek istiyorsanız artık tamamlanma gelecek. Sağlık anlamında da vücudunuzu dinleyin. Bu hafta çok dikkatli olun. Özellikle yükselen yengeçseniz ekstra sağlığınıza dikkat edin. Onun dışında yani ilişkiler anlamında güzel destekleyici bir dönemden geçiyorsunuz. Yükselen yengeçler, evet 6. evden, sağlık evinden yay etkisi alsanız da daha net olun. Kariyer anlamında da bir şeyler size iyi gelmiyorsa size iyi gelecek şeylere artık geçme vakti geldi.